Arkadaşlar şimdi kıymalı pidenin de içini hazırlıyoruz. Burak'la soğanları çektik. Şöyle soğanların suyunu alıyor.
Geliyorum ben de. Tuvalete gideyim ama.
Hı. Şu şekilde. Yunus Emre de Emir'i gezdiriyor. Biz de pidenin içini hazırlıyoruz. Soğan da bir şeymiş arkadaşlar, acıymış, hepimiz gözyaşları içinde yapıyoruz.
Fenabat oldu.
Aynen öyle. Allah, hepimiz ağlıyoruz.
Domates.
Domates kaç tane suyu?
Şimdi kırmızı biberini, yeşil biberini de attık artık.
Üç tane dört tane yaptım.
O yeter o fazla bile şey yapmasın diye.
Çok da sulandırır bu sefer.
He.
Yok, domatesli olsun biraz diye.
Ama bizim bir şey var, iş yerinin orada pideci var, <laughs> onun gibi olmasın.
Şimdi sarımsaklarını da koyuyoruz şöyle.
Bunlar da kesinlikle.
Tabii yeter.
Biber mi çıkar?
Ha, iri olanları al robotun, kıymadıklarını kenara atıver.
Kırmızı pul biber. Karabiber değil mi?
Tabii. Azıcık kimyon verelim.
Kimyon da çıktı. Karabiberimiz bitmiş, az kalmış. Elimizle de şey yapalım. Sen ayarla şöyle.
Onu güzel bir yoğrulsun. Baharatlarını da atalım.
He. Ben elimle yoğurayım onu. Ama güzel oldu ya. Değil mi?
Güzel oldu, güzel.
Toz biber.
Bu güzel renk verir.
Şimdi baharatlarını atıyoruz arkadaşlar.
Hı hı.
Bundan korkma, bu bir şey olmaz. Acı değil değil mi bu?
Değil ya.
Bu şimdi renk verir.
Hı hı.
O pul biber.
Bu acı.
Hı hı.
Çok da yani şey değil ama yine de
Tuzunu attıktan sonra yine bir şey yaparız. Tadına bakarız.
İşte tat bu. Az, bu da az az ya. Çok girir bu bozuyor tadını.
çok şey yapıyor.
Ben de tuz ayarlayamam şimdi.
Tuz sen ayarla.
Ben, benim de tuzsuz oluyor ama.
Ben de hiç ayarlayamam tuz.
Et yeni olsa çiğ.
Sen şey yap, bir yoğur bakayım.
Tamam.
Ben bir yoğurayım mı?
Yoğurt, salçayı da bir daha.
Ha, sen bir yoğur.
İstersen salçayı da yoğur gitsin öyle bir şey olmaz.
Be?
Salçayı da at.
Salçayı da at, yoğur.
Tamam da.
Kıyma yağlı zaten.
Evet, içimiz hazır. Şimdi fırına götüreceğiz arkadaşlar. Ya konuşamadım da. Maydanozu falan ekledik. Kapat anne. Şimdi biz fırına götürelim. Pidelerimiz hazırlandı şöyle. Annem de biz pideleri yaparken çorba yapmış. Ne çorbası yaptın anne?
Mercimek çorbası yaptım.
Mercimek çorbası yapmış, salata yapmış, üzüm çıkartmış.
Salata yaptım. Üzüm çıkarttım.
Hı.
Yaptık, Allah ne verdiyse yiyeceğiz.
Aynen. Bugünlük de böyle olsun bakalım diyelim.
He. Bugün de böyle.
Aynen. Herkese günaydın. Evet, nakliye şirketi. Şimdi taşımaya ürünler başlandı zaten. Mervegil de evde. Eşyalar sarılıyor. Ağır eşyaları kaldırdılar. Şuraya da koyduk eşyalardan. Şu şekilde.
Nasıl yapayım? Ne yapıyor kuzum? Emir bağırıyor. <laughs> Emir uyanmış. Anne diyor.
Günaydın.
Günaydın.
Evet, Beren de uyandı. Şimdi eşyalarına bakıyor. Eşyaları giderken şöyle arkamızda eşyalar gidiyor. Beren, nerede eşyalar? Ha? Gidiyor muymuş? Nereye gidiyor? Yeni eve. Evet, yeni eve gidiyor. Koltukları falan yüklediler. Hepsini sardılar. Koltuklar falan yüklendi. Bulaşık makinesi, çamaşır makinesi, beyaz eşyalar ilk bir yüklediler. Ondan sonra şöyle Burak da arabaya gidecekleri küçük malzemeleri yüklüyor. Buzluğu falan boşalttılar. Annem getiriyor oradan. Şu şekilde eşyalar da zaten geliyor. Babam da getiriyor. Bakın. Taşıyorlar elde gidecekleri. Ev şu şekilde boşalıyor artık. Daha doğrusu boşaldı. Eşyaları taşıdılar. Ufak tefek eşyalar var. Onlar da kalacaklar. Bir geldiklerinde yine bir alacaklar.
Avizeleri falan da şey yaptılar, söktüler. Şuradan da televizyon çiçeği. Ha, televizyon ünitesinin olduğu yer. Şeyin televizyon takma aparatı var ya, onun. Bakın boşaldı şöyle. Hı. Salonda şöyle. Yine bomboş. Küçük eşyalar kaldı. Onlar da artık taşıyacaklar. Taşınsın bakalım.
Dur yarı kaldım orada. Ya var ya mutfak eşyasını komple bununla götürdüm. Döşedim oraya. Değil mi bari? Şunları da atayım abi. Şunları da geliyor. Yuva tutup Sabahtan da bebek arabasını şu araya atayım.
Kamyonda eşyalar gidiyor. Şimdi biz de bindik. Eve doğru gidiyoruz bakalım. Eşyalar arkadaki kamyonda şöyle geliyor. Araç bizi takip ediyor. Biz de şöyle gidiyoruz. Beren de kucağımda şarkı söylüyor kendiliğinden bakalım. Hep de yeşiller denk geldi. İyi şansımıza bugün hep yeşil yandı. Allah, Beren bir şeyler söylüyor yine. Dur bakalım bir de Beren'i gösterelim. Evet Beren. Sabah soğuktu, ben de hırka giydim. Şimdi de sıcak bastı. Beren gel aşkım yanıma. Annem de camda. El sallıyorlar.
Biz de Beren'le buradan eşyaların çıkışını izliyoruz. Bak bak Beren. Amcalar eşyaları yüklüyorlar. Ya. İyi, sağ salim güzelce geldi arkadaşlar eşyalar. Bakalım bir de yukarı dediğim gibi taşınırsa iyi olacak bakalım. Bak bak nasıl kalkıyor Beren. Bak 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 bak. Güzelce eşyaları falan sardılar. Nakliye şirketi güzel çalıştı ama. Beren'le biraz bir oturduk şöyle şurada. Yavaş otur aşkım. Eşyaların yukarı taşınmasına bakıyoruz. Zaman geçiriyorum Beren'le burada. Yukarı taşısınlar bakalım. Bak bak yere oturdu bak. Uçak mı gidiyor? Saçlarını bir düzelt ama aşkım. Saçını bir düzelt bebeğim. Hiç toka taktıramıyoruz arkadaşlar biz. Toka takmayı hiç sevmiyor. Çıkartıyor hemen. Oyt. Kıvırcık saçlım benim. Evet, şimdi içecek bir şeyler almaya geldik markete. Eşyalar taşınırken biz de marketteyiz şöyle. Bir şeyler alalım dedik. Evet, Can da Beren'i sürüyor şimdi. Hı. Bu şekilde kasaya doğru gidiyoruz. Sağ tarafta kasalar. İleride. İçecek aldık. Gidiyoruz. Eşyalar taşınıyor, daha bitmemiş. Biz de marketten çıktık, içeceklerimizi aldık. Bir dakika kızım. Heh. Gidiyoruz. Camı tamamen mi söktüler?
Aynen.
Burak da orada bekliyor eşyaların başında. Hı. Biz bu şekilde gidiyoruz. Geldik mi aşkım?
Geldik.
Geldik diyor Beren. Geldik diyor. Ne güzel sistem. Kolaylık. Allah. Evet, buradan taşınıyor. Buradan geliyor eşyalar. Telefonu da düşürürmüşüm ama. Vallahi. Çay da hazırlamışlar şöyle. Çay da hazırlanmış. Masada kurulmuş buraya. Oo. Bu şekilde geliyor işte eşyalar.
Ben şimdi Leyla abla.
Böyle yükleniyor. Nakliyedeki, kamyondaki ürünler bitti arkadaşlar. Şimdi arabalar geliyor. Burak'ın arabayı boşalttık. Can geliyor şimdi. Can'daki arabadaki şeyleri de boşaltalım, ürünleri de. Git git git. Arabalarda da, arabalarda da küçük eşyalar vardı. Onları şimdi yüklüyoruz. Asansörle onlar çıkıyor. Kırılacak eşyaları falan şey yaptık da arabaya koyduyduk. Şimdi onlar çıkıyor arkadaşlar. Şimdi babamın bizim araba geldi. Son arabadaki eşyalar. Bunları da yükledikten sonra artık bitiyor artık yani. Şurada da okul var. Zili çalıyor. Okulun zili çalıyor. Şimdi biz bunları da bir taşıyalım. Arkadaşlar perdeler de geldi şimdi. Sabahtan beri vallahi çalışıyoruz hiç. Durmadık. Şöyle perdelerimizin boyu kısalacaktı biliyorsunuz. Bakın. Kısaldı şöyle. Güzelce. Fırını falan yerine taktılar. Ev turunda yine daha detaylı bir şekilde tabii ben çekeceğim bunları. Şimdilik böyle çekiyorum.
Şöyle çamaşır makinesini falan koydular. Bakın buranın perdeleri falan da takıldı yine. Bunlar hep boydan kısaldı. Bu şekilde halıları buraya koymuşlar. Televizyonlar falan takıldı. Bunları taktılar. Buraya beşikleri geldi. Dolabı geldi. Bakın fonları bu şekilde yerde şey uzun kullanılacak. Hani fonlara yer sorarsanız hani onlar kısaltılmadı. Tüller kısaltıldı. Şöyle tülleri de yakından göstereyim size bakın. Bunlar hep boydan kısaltıldı.
Nereye?
Dostlarım bu şekilde
Ya tamam ama haber ver ya.
güzel oldu.
He?
He?
Olsun merak ederim burada mı orada mı diye.
Yönetici arıyor Murat'la alakalı.
Tamam, anahtarı var mı?
Para çatı için.
Şöyle.
Var
Evet, salonunda bakın şöyle.
Verdim diyor.
He?
Vermiş mi? Abi ne dedi? Demek babanla mı giden, Yusuf'la mı gidersin?
Kolilerimiz açılıyor böyle.
Bunu da yukarı koyuyor.
Epey yorulduk bugün. Vallahi epey yorulduk. Koliler moller hepsi işte açılıyor. Annem de burada kalacak. Birkaç gün kalayım, evi toplayalım dedi. Benim de yarın iş başı var zaten. Bugün izinliydim. İzin aldım iş yerinden de. İşte öyle. Bugünlük böyle. Maceramızı bitirdik, taşıdık Allah'ın izniyle. Güzelce o taşındı, iyi oldu. Bu arada arkadaşlar üç yüz kişiyi geçtik abonede. Allah hepinizden razı olsun. Hepinize teşekkür ederim. Tek tek teşekkür ediyorum. İsimlerinizi sayamıyorum tabii ama hepinize teşekkür ederim. Yorum yapan, beğenen herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, kanalımızda kalın. Bol bol beğeni, like atın. Yorum yazın. Vallahi çok teşekkür ederiz. İlginize, emeğinize. Videoları bu şekilde bizler de işte kısa kısa çekip e, atmayı düşünüyorum. Artık uzun video çekmeyeceğim arkadaşlar. Uzun videolarla hani sizleri de çok sıkmak istemiyorum. Kısa videolarla bu şekilde de bugünlük videomuzu da sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.